Türk okullarını kapatmışlardı. Türkçe gazetelerin kapısına kilit vurmuşlardı. Türk motifli kıyafet giymek bile suçtu. Sünnet yasaklanmıştı. Sünnet edilen çocukların anneleri beş yıl hapis cezasına çarptırılıyordu. Camiler kapatılmış, cenaze yıkamak yasaklanmıştı. İslami usullerle defin işlemine izin verilmiyordu. Türkçe mezar taşları tahrip ediliyor, Türkçe konuşanlara para cezası kesiliyordu. Türk isimleri Bulgarlaştırıldı. Bu dayatmaya soya dönüş süreci diyorlardı. Kalaşnikovlu askerler Türklerin kapısına dayanıyor, zorla muhtarlığa götürülüyordu. Yordan, Mihail, Stanka, Emilia, Natalya gibi Bulgar isimleriyle dolu listeler gösteriliyor, birini seç deniyordu. Nüfus kağıtlarını iptal ettiler. Yerine Bulgar isimleriyle yeni nüfus kağıtları verdiler. Türkçe isimlerin yazılı olduğu eski nüfus kağıtlarıyla bankadan para çekilemiyordu. Çocuklar okula yazdırılamıyordu. Devlet dairesinde iş yaptırılamıyordu. Bulgar ismini kullanmaya mecburdun. Öğretmenler sınıfta yoklama yapıyor, Türk çocuklarının ismini Bulgarca okuyorlardı. Türk kahvesi bile diyemiyordun, değiştirilmişti. Oryantal kahve demek zorundaydın. Asimilasyon yavaş yavaş soykırıma dönüşüyordu. bin dokuz yüz seksen seksen beş yılları arasında binden fazla Türk öldürüldü. Belene, toplama kampı işkencesi başladı. Belene kampı, Tuna Nehri'nin iki kolunun arasında kalan Belene adasındaydı. Köprülerle geçilebiliyordu. Türk halkının direnişini örgütleyen ileri gelenlerini buraya tıktılar. Isıtma sistemi yoktu, karda kışta donuyorlardı. Hava karardıktan sonra tuvalete gitmeye izin vermiyorlardı. Koğuşlardaki kovalar kullanılıyordu. Apandisiti patlayana bile, "Bulgar olmayı kabul ediyor musun?" diye soruyor, "Hayır" diyeni öylece ölüme bırakıyorlardı. Yemek olarak sık sık domuz çorbası veriyorlardı. Türkler ölümüne açlık grevi yapıyordu. Sovyetlerin yıkılması an meselesiydi. Gorbaçov çöküşü engellemek için reform ve şeffaflık açılımı yaptı. Jivkov rejiminin sonu gelmişti. Son bir kötülükle zorunlu göç icat etti. Aklınca Türkiye kapıları açmayacak, Jivkov da dünyaya dönüp "Görüyorsunuz bunlar Türk değil, Müslüman Bulgar, Türk olsalardı Türkiye alırdı" diyecekti. Diktatörün bu hesabı tutmadı. Türkiye sınırı açtı. üç yüz elli bin soydaşımız çoluk çocuk yollara döküldü. Doğdukları toprakları, evlerini, köylerini bırakıp trenlerle, otomobillerle, çoğunluğu yürüyerek Kapıkule'den, Dereköy'den anavatana girdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın yaşadığı en büyük göçtü. Yarısı Bursa civarına yerleşti, gerisi İstanbul'a, Anadolu'ya.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında anavatanlarına göç eden soydaşlarımız, namuslarıyla, onurlarıyla çalıştılar, tüm Türkiye'ye örnek oldular. Fabrikalarda örnek gösterilen işçi oldular, sözü senet kabul edilen esnaf oldular, kendileri gibi namuslu, yurtsever, çağdaş evlatlar yetiştirdiler. Devletten asla karşılıksız yardım kabul etmediler. Ve ulusal kahramanımız Naim Süleymanoğlu on sekiz Kasım iki bin on yedide vefat etti. Naim'in vefat haberini ve cenaze töreni spor haberiymiş gibi sadece spor sayfalarında verildi. Naim Süleymanoğlu, Amerikalıların kendisine çantayla getirdiği nakit on milyon doları, yüz milyon dolarlık reklam anlaşmalarını elinin tersiyle itip, anavatana iltica ederek, Jivkov rejimi altında inim inim inleyen soydaşlarımızın ilham kaynağı, pusulası olmuş, duvarların kapıların yıkılmasını sağlamış, özgürlük umudu olmuştu. Naim Türkiye'ye sadece madalya kazandırmadı. Bugün sayıları bir milyona ulaşan namuslu, onurlu, örnek yurttaşlar kazandırdı. Tüm zamanların en iyi haltercisi Naim Süleymanoğlu ve onurlu Türklerin anısına, saygıyla.